Çakırkaya Cafe Restoran Limited şirketi tarafından kahve severlerin buluşma noktası olarak adlandırılan CoffeeWorks, 56'lar bölgesinde görkemli bir törenle açıldı. CoffeeWorks özel olarak harmanlanmış kahve çeşitlerinin muhteşem aromalarla buluştuğu zengin menüsü ve birbirinden leziz tatlı çeşitleriyle vatandaşların gönlünü fethedecek. Yoğun katılımla hizmete açılan CoffeeWorks müşterilerini ağırlamaya başladı. Resmi açılış töreninde konuşan Çakırkaya Cafe Restoran Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Kaya, bu sektörde emin adımlarla ilerlediklerini belirtti.
Eray Grup olarak inşaat, market ve kafe, restoran alanlarında hizmet veriyoruz. Vezirköprü, Havza, restoran, kafe işletmelerimiz var. Samsun'da da kafe işletmesi olarak bir franchising olan Cafe Works'ü açtık. Bundan sonraki hedeflerimizde Samsun'da birkaç tane daha kafe ve restoran açmayı hedefliyoruz.
CoffeeWorks isim hakkı sahibi Ömer Balaban, 56'lar bölgesinin hedef bölgelerinden biri olduğundan bahsetti.
Bünyemizde 4 tane markamız var. Bunlardan bir tanesi CoffeeWorks, diğerleri Kahvelent, Al Dente ve Espresso. Totalde Türkiye genelince buradaki 52. şubemizi açtık. CoffeeWorks olarak da evet, Samsun'da zaten hedef bölgemizden birisi de 56'lar. Daha önce Atakum'da da bir şubemiz vardı. Memnun olduğumuz insanların tüketim alışkanlıkları Samsun'da gayet güzel. Biz de bu noktada pazarda yer almak istiyoruz.
Çakırkaya Cafe Restoran Limited şirketi ortaklarından Ekrem Çakır ise ilerleyen süreçte birkaç şube daha açmayı düşündüklerini ifade etti.
Bu ilk deneyimimiz yani uzun yıllar dediğim gibi gıda sektöründe olduğum için hani şimdi tekrardan İstanbul'da böyle bir planımız var. Yani hayırlısıyla bakalım şurasını bir şey yaptığımızda, düzene koyduğumuzda illaki birkaç şube daha düşünüyoruz yani.